Hürriyet. Fransız ekibi, Galatasaray'dan Mostafa Mohamedi istiyor. Fransa Lig 1 ekibi Nantes, Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mostafa Mohamed ile yakından ilgileniyor. Nantes kulübü, Mostafa Mohamed için kiralık teklifinde bulunurken Sarı Kırmızılılar bu teklifi geri çevirdi. Zorunlu satın alma maddesiyle oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak isteyen Fransız ekibinin yöneticileri, yarın Galatasaraylı idarecilerle bir araya gelecek. Mostafa Mohamed bu transfer sıcak bakarken Galatasaray bu anlaşmadan 8-10 milyon euroluk bir gelir bekliyor. Sarı Kırmızılı Kulüp, 1 Şubat 2021'de satın alma opsiyonlu kiraladığı Mısırlı golcü Mostafa Mohamed'in opsiyonunu kullanmıştı. Galatasaray, 1,5 yıllığına Zamalek'ten kiraladığı Mostafa Mohamed'in 4 milyon dolarlık satın alma opsiyonunu ödemiş ve oyuncunun bonservisini almıştı. Gözden kaçmasın. Galatasaray'dan çifte transfer. Sağ beke Leo Dubois, orta sahaya Florian Grillitsch, haberi görüntüle. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.